Evet arkadaşlar, öncelikli olaraktan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Knight Unity'nin yeni hali Nova Online World'e nasıl kayıt olunur bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olaraktan internet tarayıcınıza Nova Online World yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra karşınıza çıkan ilk siteye giriş yapıyorsunuz. Burada sizleri çok sade bir panel karşılıyor. Bu paneli sonra tek tek inceleyebiliriz. Hep birlikte eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Oyunun incelemelerini de yapabiliriz. Burada kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Kayıt ol kısmı gerçekten gayet basit, kullanışlı. İlk önce olaraktan isim soyisim. Buraya hemen bir LERAking. Ondan sonra buraya bir kullanıcı adı kısmı. Arkadaşlar, oyuna girdiğiniz zaman size soracağı ID kısmı burası oluyor. Yani oyuna girerken yazacağınız isim burası. Ona göre kendi kullanıcı adınızı oluşturabilirsiniz. E-posta adresinizi yazacaksınız buraya. Ondan sonra buraya telefon numaranız. Şifre bölümüne gelelim. Bütün arkadaşların genelde zorlandığı şifre bölümü burası. Arkadaşlar, şifrenizde bir tane büyük harf, bir tane noktalama işareti, bir tane de sayı mecburi olmak zorunda. Size örnek bir şifre yapıyorum. Buradan kendinize fikirler üretebilirsiniz. Öncelikli olaraktan büyük harf A'yı koydum. Sonra sayımı koydum. Sonra noktamı koydum. En az 12 karakter olması için karakteri dolduruyorum arkasına. Gördüğünüz gibi şifreyi kabul etti. Bakın bir daha yapıyorum. Önce büyük harfimi koydum. Sonra sayımı koydum. Sonra noktalama işaretimi koydum. Sonra da 12 karaktere şifremi tamamladım. Eşya kilit şifresi ise oyunda itemlerinizi kilitliyorsunuz arkadaşlar. Mesela atıyorum arkadaşına çarını verdin oynaması için, eşyalarını çalmasını istemiyorsan eğer itemlerinizi kilitlemeniz gerekiyor. İtem kilitlemeyi bilmeyenler için ayrı bir video çekebiliriz. Bu kilit şifresini de yine aynı şekilde 6 haneden oluşuyor. 6'sı da sayı olacak. Hemen yapalım. Biz yaptık ama siz böyle şeyler yapmayın tabii ki de. Biraz daha karmaşık yapın. Ondan sonra bu metni de tıklıyoruz. Ben robot değilim'i de tıkladıktan sonra çok rahatlıkla kayıt ol tuşuna basabiliriz. Şu anlık kayıtlar kapalı olduğu için tekrar deneyiniz diyor. Ama kayıtlar açıldığı zaman bu videoyu izleyerekten çok rahatlıkla kaydolabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Oyun online'a geçtiği zaman görüşmek üzere. Yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Kick.com'da LERAking olaraktan aratıp beni bulabilirsiniz. Canlı yayınlar durmadan devam ediyor. İyi günler arkadaşlar.